Tekrar merhaba çocuklar. Bugün yine bir eğitim videosuyla karşınızdayız. Matematik çalışma kitabımızdan yine saatler ve zaman konusuna devam ediyorum. Ünite dört zaman ölçme. Burada artık biraz biraz alıştırmalarla geçiştireceğiz. Alıştırmaları nasıl çözeceğimizi öğreneceğiz. Hemen bir bilgi pınarım var, onu okuyorum. Çocuklar, bir yılın elli iki hafta, aynı zamanda da bir yılın üç yüz altmış beş gün altı saat olduğunu unutmayın. Aynı zamanda bir yılda da dört mevsim var. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Aynı zamanda bir yılda on iki tane ay var. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bunların hepsi bir yıla eşittir çocuklar. Peki saatlere bakalım. Çocuklar, aynı zamanda saatlerde bir gün biliyorsunuz yirmi dört saattir. on iki saati gündüz, on iki saati gece. Peki bir saatte altmış dakika olduğunu da unutmayın çocuklar. Bir dakikanın da altmış saniye olduğunu unutmayın. Hep problemler bunların üstünde döner çünkü. Bunları öğrendikten sonra çok kolay alıştırmalarımızı şıkır şıkır yaparız. Evet. Hemen okuyalım bakalım burada bizim ilk etkinliğimiz neymiş? Ailem, akrabalarım, arkadaşlarım ve komşularımla ilişkilerim hep iyi olmuştur. Şimdi de zaman ölçme birimleriyle ilişkim çok iyi. Siz de aşağıda elmaların içinde verilenlerden aynı süreyi gösteren, aynı süreyi gösterenleri aynı renge boyayarak zaman ölçme birimleri arasındaki ilişkileri belirleyiniz. O halde çocuklar aynı süreyi gösterenleri bulacağım. Pekala, bakıyorum elmalara. on iki ay, altmış dakika, üç yüz altmış beş gün, bir saat, elli iki hafta ve bir yıl. Evet, hemen zaten gözüme çarptı. Bir yıl kaç gündü? üç yüz altmış beş gün. O halde bir yıl üç yüz altmış beş güne eşittir. Bir yıl ile üç yüz altmış beşi boyuyorum. üç yüz altmış beş gün, hatta altı saat. Pekala. Bir yıl aynı zamanda neye eşitti çocuklar? elli iki haftaya eşitti. Bir yılda tam tamına elli iki tane hafta var. elli iki hafta da bir yıla eşittir. Peki bir yıla eşit olan bir elmamız daha var. O da on iki ay. on iki ay. Bir yılın içerisinde tam on iki tane ay vardır diyorum ve bu dört tane elmayı aynı renge boyamış oluyorum. Bakın on iki ay, üç yüz altmış beş gün, elli iki hafta hepsi bir yıla eşittir. O halde ne kaldı geriye? bir saat. bir saatte kaç dakika? altmış dakikadır. bir dakikada yine altmış saniyedir. Bunu da ekleyelim. Evet, bir saatim ile altmış dakikamı da aynı renge boyuyorum ve sadece iki renk kullanmış oluyorum bu etkinliğimde.
İşte bununla da bu eşittir. Aynı zaman dilimini gösterir. Evet, devam ediyorum diğer etkinliğime. Mehmet bana zaman ölçme birimleriyle ilgili bazı cümleler göndermiş. Cümlelerde yanlış hesaplamalar olduğunu tespit ettim arkadaşlar. Doğru hesaplamaları belirleyerek cümleleri kutucuklara yazınız. Bakalım bu üç kutucukta neler yanlışmış, doğrusunu karşısındaki kutucuklara yazacağız. Nurdan'ın annesi bir haftalığına tatile gitmiştir. Nurdan bu tatilin altı gün süreceğini hesaplamış. Evet, sanırım burada da ben bir yanlışlık tespit ettim. Sanırım siz de tespit etmiş olmalısınız çocuklar. Bir haftalığına tatile giden bir bayan ya da bir kişi kaç gün kalır tatilde? altı gün mü kalır? Hayır. Bir hafta yedi gündür. Bir haftalık tatile gidiyorsa o halde orada yedi gün kalacak demektir. Cevap burada yedi gün olacak doğrusu. İkinci kutuma geçiyorum. Fatih'in anneannesi bir ay üç günlük bir geziye çıkmış. Fatih anneannesinin gezisinin otuz üç gün olacağını hesaplamış. Bu arada çocuklar bir ayı otuz gün olarak da hesaplamamız gerekiyor. Problemlerde, alıştırmalarda bir ay diyorsa çocuklar bunu otuz olarak alacağız. Aslında hani biliyorsunuzdur aylar bir otuz çeker, bir otuz bir çeker. Şubat'ta yirmi sekiz çeker, dört yılda bir yirmi dokuz çeker. Ama biz problemlerde bir tane e, rakamı baz alıyoruz, o da otuz. Pekala, bir ay kaç gün çocuklar? Bir ay otuz gün. Bakın burada da notunu vermiş. Bir ay eşittir otuz gün. Pekala. Bir ay gitmiş yani otuz gün. Artı iki gün daha gitmiş. Artı iki gün daha tatilde kalacağını söylemiş. Peki otuz iki daha kaç eder? otuz iki gün eder. O halde Fatih'in buradaki otuz üç gün hesaplaması yanlıştır. Devam ediyorum. Hilal arkadaşlarıyla birlikte alışverişe çıkmış. Alışverişi hesaplamalarına göre dört yarım saat sürmüş. Dört yarım saati de toplayınca üç saat boyunca alışveriş yaptığını hesaplamış. Peki burada yanlışlık nerede? Çocuklar dört yarım saatte. Dört yarım demek önce bir yarımın ikiye bölünmüş olduğunu unutmuyoruz değil mi? Hatırladık hemen. Hemen ben de ikiye bölüyorum. Bu bir saat olsun. ikiye bölüyorum. Kaç yarım etti? Bir yarım, iki yarım etti. Dört yarım elde edeceğim. O halde bir saat daha çiziyorum. Bunu da ikiye bölüyorum. Üç yarım, dört yarım. Bakın bir, iki, üç, dört. Bir yarım, iki yarım, üç yarım, dört yarım. Peki iki yarım ne yapıyordu çocuklar? Bir bütün ediyordu. Yani bir saat. İki yarım bir saat eder. Peki diğer iki yarım da yine bir saat edecektir. O halde bir saat, bir saat daha iki saat eder. Buradaki yanlışlık da üç saat değil iki saat şeklinde olacak. Şimdi yüz on dokuzdaki alıştırmalarıma geçip bunları çözmeye başlayabiliriz. Mine doğduğundan beri yetmiş iki ay, elli hafta, on dört gün geçmiştir. Peki Mine kaç yaşındadır? Çocuklar önce yetmiş iki ayın kaç yıl ettiğini bulmam lazım. Kaç yaşındadır diyor. Yaşlar biliyorsunuz yıl bazında sorulur. yetmiş iki ay kaç yıl eder? Nokta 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 yıl. Çocuklar biliyorsunuz bir yılda on iki ay var. O halde on ikişer on ikişer yetmiş ikiye kadar benim saymam gerekiyor. Ya da yetmiş ikiyi on ikiye bölmem gerekiyor. Onu da daha sonra öğreneceksiniz. Ben şu an on ikişer on ikişer yetmiş ikiye kadar sayacağım. on iki, bir on iki daha yirmi dört, bir on iki daha otuz altı, bir on iki daha kırk sekiz, bir on iki daha altmış, bir on iki daha yetmiş iki. İşte buldum, burada bırakabilirim. Kaç sürdü? Kaç, e, yıl sürdü? Her biri bir yıla denk geliyor çünkü. bir yıl, iki yıl, üç yıl, dört yıl, beş yıl, altı yıl. Güzel. yetmiş iki ay altı yıla tekamül etti. Bu dursun. Şimdi elli hafta on dört günü hesaplayacağım çocuklar. Ben biliyorum ki, e, bir yıl elli iki haftadan ibaret. Ama bize burada elli demiş. Kaç eksiğim var? iki hafta daha eksiğim var. Peki bu iki haftayı nereden dolduracağım? İşte yanındaki on dört gün ipucundan dolduracağım çocuklar. on dört gün yani yedi artı yedi bir hafta iki hafta eder. Yani iki hafta. on dört gün iki hafta ediyorsam bu iki haftayı da elli haftaya eklersem ne olacaktır? elli artı iki eşittir elli iki hafta olacaktır. Yani yetmiş iki ay altı yıl ediyor. Buradaki elli hafta on dört gün elli iki hafta ediyor. elli iki haftam da benim bir yılıma tekamül ediyor. elli artı iki hafta eşittir elli iki hafta eder. Bu da bir yıldır. O halde Mine kaç yaşındadır? Bulduk. yetmiş iki ay altı yıl değil mi? Artı elli hafta on dört günde elli iki haftadır. Bu da bir yıla tekamül ediyor dedik. Artı bir eşittir altı bir daha yedi yaş. İşte Mine'nin yaşını bulduk, yedi. İkinci soruma geçiyorum şimdi. İpek'in kedisi doğalı on iki mevsim ve yirmi dört ay geçmiş. Peki İpek'in kedisi kaç yaşındadır? Yaş diyorsa bana yıl bazında soruyordur. Hepsini yıla çevireceğiz çocuklar. on iki tane mevsim. Hmm. Ben biliyorum ki bir yılda dört mevsim var.
Peki on iki mevsimde kaç yıl vardır çocuklar? Hemen on ikiyi dörde bölüyorum ve e, kaç yıl olduğunu buluyorum. birin içerisinde dört yok. on ikinin içerisinde dört, dört, sekiz, on iki. üç defa var. üç. dört kere üç, on iki. Yazdım. ikiden iki çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. İşte bölme işlemini de burada bırakıyorum. Ne aşağı indirecek rakamım kaldı ne de e, içinde yok yok dediğim bir kalan çıktı. Evet. Kaç yıl ediyormuş çocuklar? on iki mevsim üç yıl ediyor. Şimdi ben bu üç yılı cebime koydum dursun. Bunu buldum üç yıl kedi. Bir de yirmi dört ay geçmiş. Hemen burada da ipucumu aklıma getiriyorum. on iki ay eşittir yine bir yıla. Bir yılda on iki ay vardır. Bir yılda on iki ay varsa on iki, on iki daha yirmi dört etmez mi çocuklar? on iki artı on iki eşittir yirmi dört ay. Yani on iki ay bir yıl, diğer on iki ayda bir yıl eder. O halde bu da iki yıla eşit değil midir? yirmi dört ayda iki yıldır. İşte sorumun cevabı çıktı bile. on iki mevsim üç yıl, yirmi dört ayda iki yıla eşittir. Hemen topluyorum. üç, iki daha kaç eder? beş. Kedisi beş yaşındaymış. Üçüncü sorum. Şener arabasını alalı otuz hafta beş ay beş gün geçmiştir. Şener arabasını alalı kaç gün olmuştur? Evet çocuklar, bir yıl elli iki haftadır değil mi? Ben bunu elli iki haftaya tamamlayabilirim. beş ay var. Bu beş ayı haftalara bölebilirim. Ve beş günü de üstüne ekleyeceğim. Zaten bana da kaç gün sormuş. Hmm, o halde ben bunları hiç yılı, e, aya bölmeye gerek yok. Hepsini çocuklar gün olarak hesaplayacağım. Çok güzel, daha kolay oldu şimdi işim. Çocuklar bir hafta kaç gün? Tabii ki de yedi gün. Bir haftada yedi gün var. Bir haftada yedi gün varsa otuz haftada kaç gün vardır? Hemen otuz ile yediyi çarparak otuz haftada kaç gün olduğunu buluyorum. Ben artık öğrenmiştim kolay çarpmayı hatırlarsanız. Şurada sıfırı kapatıyorum. Sıfırı kapattım. üç kere yedi yirmi bir. Kapattığım sıfırı da ekliyorum. iki yüz on gün. Bakın otuz hafta iki yüz on gün çıktı. Bu dursun. Peki şimdi beş ayın kaç gün olduğunu hesaplayacağım. Bir ay biliyorum otuz gündür. O halde beş ay kaç gündür? otuz çarpı beş eşittir. Yine kolay çarpma yapıyorum. Sıfırımı kapattım. üç kere beş on beş. Kapattığım sıfırı da ekliyorum. yüz elli gün. O halde beş ayda yüz elli gün etti mi? Etti. Bu da kenarda dursun. Artı beş gün var. Zaten beş gün beş gündür. Pekala, şimdi hepsini toplayalım mı? otuz hafta kaç gün etti çocuklar? iki yüz on. beş ay kaç gün etti? yüz elli. Bir de beş gün var. Bunu da ekledik mi? Sonucumu bulacağım. beş, beş bir daha altı, üç, iki bir daha üç. İşte çocuklar tam üç yüz altmış beş gün olmuş. Yani bu da bir yıl. Tam bir yıl önce arabasını almış diyebiliriz. Peki şimdi son soruma geçiyorum. iki yüz on dokuzuncu sayfamın son sorusuna geçiyorum. Gülistan her yıl üç ay boyunca akrabalarını ziyarete gitmektedir. Gülistan her yıl akrabalarını kaç gün ziyaret etmektedir? Çocuklar her yıl üç ay boyunca ziyaret ediyormuş. Önce üç ayın kaç gün olduğunu bulalım. Bir ay artık ben biliyorum otuz gün. O halde üç ay kaç gündür? üç çarpı otuz eşittir. Sıfırı kapatıyorum, görmüyorum. üç kere üç dokuz. Sıfırı da ekliyorum, doksan gün. Bir yılda çocuklar doksan gün ziyaret yapıyormuş. Peki e, her yıl akrabasını kaç gün ziyaret ediyor? İşte cevap doksan gün. Ve etkinliğimi de burada bitiriyorum. Evet çocuklar, yine dediğim gibi matematik sandığınızdan çok daha kolay. Yeter ki çalışın, yeter ki azmedin ve kitap okumayı unutmayın. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek dileğiyle. Öğrenmeyen çocuk kalmasın diyorum. Hoşça kalın, kendinize de çok iyi bakın.